İşte size piston aşağı. Alkışlarla.
Allah.
Buyurun.
Ne bileyim ya.
Videomuz var mı? Bir daha hatırlayalım mı? Varsa bir daha bir izleyelim.
Ya çok acayip ya.
Bir dakika, bu ne? Ne bu?
Çok acayip ya.
Bu videoyu bilmiyor musun?
Yok.
Hayır.
Bu video cidden çok büyük patladı. Yani geçen dönemlerde bütün televizyon <laughs> programlarında herkes birbirine piston aşağı diyor.
Çok acayip.
Ya piston yukarı.
<laughs> Şimdi abi
Ya yazık, nasıl korkmuşlar <laughs> insanlar.
<laughs> nerede minibüs kullanıyorsunuz? Minibüs şoförü yapıyorsunuz.
Araba.
İsim neydi? İsim.
İyi akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar. İsim ne?
Recep ismim Recep Parmaksız.
Recep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nerede çalışıyorsunuz?
Sakarya'da çalışıyorum. İlçeden ile taşımacılık yapıyorum.
Harika, peki. O gün de yola çıktınız.
Evet, o gün de duraktan yolcumu aldım.
Evet.
Zaten daha önce böyle bir olay başımıza geldiğinden.
Geldi. Daha önce geldi mi?
Tabii efendim. 1,5 sene önce 1,5 yaşında yeniye yakın bir aracım yine böyle şoför arkadaşımız da oldu. Allah razı olsun, orada bir kebapçı arkadaşımız vardı. Yardım etti, söndürdüler. O 12 daha büyüktü.
Peki sizinkine yangın mı çıktı o gün?
Ben müdahale etmemiş olsaydım yangın çıkacaktı. Şu an orada hani aracı istop ediyorum farkındaysanız.
Evet.
Araç tekrar marş basıyor. Ceyranı kesmiyor.
Evet. Yok ben dikkat edemedim o kadarına da herhalde <laughs> herhalde öyledir yani.
Ben evet.
Gerçi ben anladım da onlar anlamamış olabilir diye. Evet pardon.
Evet. Sonra ben aracın ceyranını kesmek için kapıyı açıyorum. Arkamı dönüyorum. Kimse kalmamış arabada. Ben yine devam edeyim dedim de aküyü çıkartayım.
Peki bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu piston aşağı diye bir şey mi söylediniz gerçekten? Yani bu doğru mu? Piston aşağı nedir arabada ilk defa duyuyorum. Ben de yıllardır kullanıyorum hiç. Yani sanayiye gittiğimde sizin piston aşağıda diye bir laf duymadım yani.
Beyaz. Ben de kendim de aynı zamanda tamirciyim. Piston olayla bir alakası yok ama ne alakaysa ağzımdan piston çıkıyor. Yani gerçekten
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Görüntüde sen uyuyor musun?
hayır efendim.
Yaslandın cama.
Hayır, hayır.
O her minibüs şoförü gibi dertli. O <laughs> camda bir derdimiz var.
Evet, her mazot parası çıkacak mı akşama çoluk çocuğa ekmek parası götüreceğim mi?
Derdimiz var.
Güneş vardı sağ tarafımda da Bülent Bey, ona bakıyordum ben, onu kesiyordum. Işık yanıyordu ya kırmızı ışıkta.
Ha.
Ha.
Yani uyku olayı yok.
Kırmızı ışığı da göremedik.
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani senin aklına o sırada piston diye bir şey geldi, onu mu söyledin?
Buyurun efendim.
Ya bir şey aşağı diyecektin, piston aşağı dedin, sen gitti herhalde.
Evet, ben aslında kapıları açıp piston ne alaka gerçekten, yani ben tamirci olduğum halde ya bilemiyorum, o an ağzımdan çıkan bir şey. Ve
Çok güzel ama ya.
Çok acayip ya.
Arabam bozulmuş, bir şey söyleyeceksin. Piston aşağı. <laughs> Yani ne yapacağım piston aşağı. Ya orada <laughs> onu hangi tonlamayla söylediğinde herkes bir panik oldu yani. Hani ben de minibüse biniyorum. Birisi piston aşağı dese iyi, bana ne piston aşağı işte. Ne o? Nasıl bir tonlamadır o?
Herkes neyi anladı? Ben de onu anlamadım. İnsanlar niye indi?
Millet de mi piston aşağı anlamış?
onlar da ne anladığını bilmiyorlar ki, ben şimdi piston aşağı dedim.
Panik oldular.
Onlar da aşağı indiler.
Panik oldular.
Biz aracı tamir ettirdik. Aracı tamir ettirdik. Kameraya bizim videoda seyrettik. Şimdi bizim sekreter arkadaşımız var. Ona da iyi akşamlar diyeyim buradan Serpil Hanım'a. O dedi ki abi bir dakika gelsene. Haberim yok. Açtı gösterdi, seyreden yıkılıyor bizim arkadaşlardan. Seyreden yıkılıyor. Ya dedim bir sessiz olun bakalım. Bir de ben bir bakayım şuna. Ne demişim? Ağır ağır bakıyorum piston çıkıyor ağzımdan.
<laughs>
Ağır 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 kamerada piston çıkıyor ağzımdan.
Peki bir şey söyleyeceğim. O videoda enteresan bir görüntü var.
Buyurun.
Arada kaçmış olabilir. <laughs> Sen orada teyze.
Teyze mi?
Teyze.
Yanında teyze var.
Evet.
Onu şey yapmadan önce teyzeyle bir şöyle bir göz... <laughs> Vallahi bak bunu böyle yapmadan önce
O başlatıyor zaten. Evet, aynen.
teyzeyle bir bakışma anı var orada. Teyze de ona böyle ne oldu gibi, teyze de ona böyle durup durup o da böyle bakıyor. <laughs> Ya şu an bir kere daha seyredelim, oraya bir dikkat edelim.
Ya.
Bence orada başladı esas panik.
Teyze başlatıyor onu.
Teyze başlatıyor paniği.
Uyuyor uyuyor, evet. Evet. Hayır. Arkada
Ya gitmiyorlar ya.
Teyze uyuyor. E o niye aşağı inmiş? O da inmiş.
Ha, çok iyi.
Hayır bir de o inemedi.
Yok ya.
Ha?
Kendisi de inmiş
Bak.
O inemedi bir de.
aşağı.
Abi.
Garibim ya.
Bak.
Bir şey soracağım. O kendisi de inmiş aşağıya.
Burada sinemada oynayan arkadaşlar var.
Onu da anlamadım.
2-3 tane de benim deneyimim de var da sinemada. Şimdi size birbirinize aynı anda bakacağız desek, oyun desek bu kadar denk düşer abi ya.
Yok.
Gerçekten.
Teyzeyle böyle göz göze.
Yok. Yok ya, pistonu teyze halletmiş belli yani. Orada onu böyle bir kablosu <laughs>
Teyze
planlamış ve orada bakıyor.
Teyze sökmüş önceden onu.
Şuna bak.
Çekmiş onu. Ayşen Guru da
Araba durunca da teyze böyle bakıyor. Oldu mu?
Şener Şen'in arabasının antenini kırar ya Ayşen Guru da.
Ya,
Tam o edayla halletmiş ve bakıyor.
He. Oğlum ben o işi hallettim sen.
sen ne yedin Gökçe? Ne?
Ben kendisi niye inmiş peki aşağı?
İnemedi. Ha onu.
O kendisi de kendi...
Hayır, kendisi kaçıyor.
Gökçe Hanım, ben aracın ceyranını kesmek için iniyorum aşağı.
Ha. <laughs> Söylüyorum.
Aracın ceyranını kesmesem araç yanacak. Elektrik arızasından yanacak.
Ha.
Zaten sıkıntı orada başlıyor.
Yalnız çok üzüldüğümüz teyze en son inmiş.
Ay Allah'ım. Ya yazık.
Teyzeyi devamlı gittikçe itmişler, gittikçe itmişler.
Hiç.
Bir de evet poposunun üstüne düşmüş oturmuş oraya.
Teyze.
Evet.
Teyzem ya. Haftaya da bulabilirsek teyzeyi konuk alalım.
Teyzeme de
Bir de onun tarafından dinleyelim. Evet.
Ay.
Beyazıt. Teyzeme de buradan iyi akşamlar diyorum. Allah razı olsun. Onunla beraber.
Çok güzel ya.
Çok teşekkür ediyoruz. Geldiğin, katıldığın için bütün minibüsçü arkadaşlara, taksici arkadaşlara, ulaştırmacı arkadaşlara buradan sevgiler, selamlar, hürmetler.
Çok teşekkür ederim size de. Allah razı olsun, bizi buraya getirdiniz.
Abi çok da efendi bir adammışsın.
Sağ ol.
Harikasın. Çok sevindik seni tanıdığımıza.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Çok güzel ya.